İçi dışı nefis pişti. Merhabalar, Anne İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizinle güzel bir minik pideler yapacağız. Hemen başlıyorum. Şuraya beş su bardağı un koydum. Buraya iki su bardağı süt ve bir tane yaş mayam. Şöyle bir bakın silme az daha koyuyorum. Yarım, bir buçuk yemek kaşığı şeker. Şöyle yarım yemek kaşığı, bir tatlı kaşığına tekabül eder. Tuz. Hemen mayamı, sütümün içine mayamı da koyuyorum. Bir tane yaş maya. Şöyle onu bir güzelce ezeceğim. Sütüm bu arada ılık. Şimdi bunu bir güzelce unumuzun içine şöyle bir havuz edelim. Burada beş su bardağı unum var. Yarım su bardağı da hazırda tutuyorum. İyice şöyle bir karıştırayım. Biraz da içinde ezeriz, sıkıntı yok. Şöyle yarım su bardağı da sıvı yağ koymak istiyorum içine. Bir güzelce şimdi artık bunu yoğuracağım. Artık anne eli devreye girsin. Hamurumu iyice yoğurdum ve on dakika dinlendirdim. Şöyle bir de iç hazırladım. Ispanak, kuru soğan, kaşar peyniri ve içinde tulum peynirim var. İyice şöyle bir yoğurdum. Hazırladım. Çiğden pişirme yapmadım ve hamurumu da hazırladım. Hemen hamurumdan şöyle cevizden az büyük bezemi alıyorum. Tezgahıma un, yağ sürmeden direkt tezgahıma koyuyorum. Ve oklavamla açıyorum. Merdane ile de açabilirsiniz. Benim oklavam var. O yüzden oklavayla açıyorum. Gördüğünüz gibi hiç yapışma falan olmuyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hemen inceliği benim için yeterli. Bir tutam içimden alıyorum, içine koyuyorum. Şöyle yetecek kadar. Çiğden olduğu için peynirler de eriyeceği için azıcık kalacaktır. O yüzden böyle dolu dolu koyuyorum ve çöktüm. Kenarlarını şöyle çatalla Çökerseniz açılmayacaktır. Kenarlarını çatalla düzledikten sonra şöyle fazlalıklarını alıp güzel bir görüntü de verebilirsiniz. Hazırladığım minik pidelerimi tepsime koyuyorum. Üzerlerine de yağ ile açılmış yumurta sarımdan süreceğim ve fırınıma yüz seksen derece fırınıma göndereceğim. Evet, ıspanaklı minik pidelerim fırından çıktı. Sıcak sıcak. Birinci tepsim burada, ikinci tepsim burada. Bakın böyle güzelce. Bunlar daha çok sıcak, yeni aldım fırından. Şöyle koyalım yine. Vedamızı yapalım. İçindeki kaşarlar da dışına erimiş, gördünüz mü? Güzel bir lezzetimiz oldu. Ve pidelerimi de size şöyle bir koyayım. Bakın çok güzel. Şöyle alttan soğuktan alacağım. Çünkü üsttekiler çok sıcak. İçi dışı nefis pişti. İçinde peynirlerim eridi. Çok güzel, yine harika bir lezzeti tamamlamış bulunuyoruz. Ne yapımı çok kolay, çok basit. iki dakika dakikada yaparsınız. Yani iki dakika dediğime bakmayın. Belki yarım saat kırk beş dakika sürüyor. Ama inanın lezzeti evinizde yemeye değecek bir lezzet. Evinizin huzuru, bereketi daim olsun diyorum. Daha güzel lezzetlerde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Hoşça kalın.